Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah hepinize iyilikler versin. Evet arkadaşlar, bugün günlerden ekmek yapma, kışın yaptığımız ekmekler azaldı. Oruç var, bahçe işleri başlayacak, sonra önümüz bayram, sonra işler artacak. Biz de hafif şu anki boş vakitlerimizde ekmeğimizi eğleyelim dedik. Bugün günlerden ekmek. Evet arkadaşlar, hafif yağmur yağıyordu. Uf, yine açılmaya başlamış ya. Bakın ne güzel ışıldamaya başlamıştı etraf. Sevindiydim yağmur gelecek diye de şu taraftan açılmış hava. Yağmayacak herhalde, hayal kırıklığına uğradık. Evet, bizimkinler ekmek yaparken hatunlar, ben de şimdi iç hazırlayacağım size. İçleri ben hazırlayacağım. Yasin de diğer dışarıdaki işlerle uğraşıyor. O gelince arkadaşlar çekeriz. İnşallah tamamen her şeyi bitirmeden Yasin de gelir de size hazırladığımız işleri de gösteririz. Çünkü önceki videolarımızda bazı abonelerimiz merak ediyordu. Evet arkadaşlar, bu da bizim işte o meşhur keşimiz. Bakın şimdi içi hazırladık. İçimizin içinde yok yok vallahi. <laughs> Yeşilliği bol bir iç oldu.
<laughs>
Orada şeydi, Yasin yoktu, çekemedim yaparken tek başıma, elim pis. Telefonu şey tutması zor olur diye. Yasin geldi. Gelmişken dedim keşi bir gösterelim abonelerimize, keşle iç hazırlamayı bir gösterelim dedim. Bakın bembeyaz, tazecik, çok elek. Keşli ekmeğin adı buradan işte. O keşli <laughs> içini keşli hazırladığımızda birden burada gözleme değil, adı keşli ekmek.
Patatesli de var.
Patates. Valla bugün sizlerle çeşit çeşit gözlemeler yapacağız inşallah.
Patatesli gözleme.
Sonra iftarda, bugün iftar.
Bizim patateslerde.
Patateslerimizin içine hazırladık. Onun içine de biberini, şeyini attık, nanesini rendeledim ben. O hazır. Dediler çok çeşit yap dediler bugün hatunlar. <laughs> Hatunlar şeye başlayınca, ekmek yapmaya başlayınca hatunlar evin bütün işleri Yasin'le Mustafa garibanlarına kaldı.
<laughs>
<laughs> Ahırıydı, günlük temizliğiydi, böyle bulaşığıydı.
Sofra hazırlama, her şey var.
Hazırlaması, iç hazırlaması, ayak işleri <laughs> bize bakıyor.
Yeter mi sence?
Yeter. Çokça olsun iftarda çokça yiyelim.
Bugün eğer ikindinden sonra yaparsalar şeyleri, bitikleri diyelim. <laughs> İftar geç gelecek gibi bugün.
Nasıl güzel.
<laughs> İftar gelmeyecek gibi oğlum. Onlar orada yapılmış beklerken <laughs> biz nasıl bekleyeceğiz?
<laughs> Doğru.
Vakit geçmeyecek.
Dakikalar geçmez artık saat olur.
Bakın arkadaşlar.
Kaç dakika kaldı? Kaç dakika kaldı diye sormaya başladı.
Bunun içinde maydanoz var. Ispanak var. Soğan, biber, sonra pırasa.
<laughs>
<laughs> Elimizdeki bütün yeşilliklerden var içine katılabilecek herhalde.
Tam bir vitamin olması. <laughs> Her şey var.
Tam bir börek olacak, börek.
Abimin ellerinden iç. İyice usta oldu. Kaç senedir yapıyor.
Bakın yeşilliği çok.
Oo.
Salata gibi oldu. <laughs>
<laughs> Bol soğanlı oldu mu güzel olur.
Güzel oldu ya yeşilliği. Soğanı da bol. Soğanı kıymaktan nefret ediyorum.
Herkes nefret eder. Gözler duman oluyor. <laughs> Ağladın mı?
Erkek adam ağlamaz. <laughs>
Ana. <laughs> Soğanı ağlatır ama. <laughs>
Evet, şimdi baharatlarını dök bakayım sen bir.
Ne kadar dökeyim? Şöyle mi yoksa
Dök. Dök.
biberi bol olsun. Çok da olmasın da pişmeyelim. <laughs>
Tamam.
Zaten lazım.
At yeter, tamam. Acı olmaz.
Kek. Bu ne nane?
Bunda şey yok ya. Abi
Dökülünde ya. Lan şeyi döksene.
nasıl?
Şeyi şöyle yavaşça dök.
Ben şimdi hepsini döküverindi. Sakarım zaten.
Tamam yeter.
Allah az kaldı gidiyor.
Evet bu da hazır arkadaşlar. Yumurta var. Oh, ona hiç hazırlamaya gerek yok. <laughs> Yumurta hazır.
En güzel.
Tamam. Şöyle 3 çeşit, 4 çeşit belki tahin yok.
Tahin olsaydı. Tahin olsaydı
Tahinli tatlı da yapacağız.
ama maalesef.
Neyse yeter 3 çeşit tane. Patatesli, yumurtalı ve keşli, peynirli diyelim. Tamamdır arkadaşlar.
İçimiz hazır.
Evet arkadaşlar, içleri hazırlayıp getirdik, teslim ettik sahiplerine.
Evet arkadaşlar desene açık mı lan?
Ne kadar kaldı? Açık. <laughs>
400.
Remzi gibi desene evet arkadaşlar.
Bitiye başlayacağız 2-3 tane gelir.
Ben de şunu var. Kapatın.
Ne kadar kaldı bitse?
Ya şunu düzeltiyor şey.
Çok cana yapın, acıktık ya.
Biz bir kese yapacağız.
Evde alıştınız gayrı hediyeye değil mi? Çekip çekip hediye getiriyorsunuz.
<laughs>
Sizde yok mu?
Bize yok, bize gelmiyor ki.
Bitti gayrı hediye. Bitti gayrı
<laughs>
Ne?
hediye.
Betül'e geliyor.
Allah size de geldi cehizler falan işte ya.
Sağ olsunlar gönderdiler.
Ne?
Ceviz geldi.
Telefonda gördüm ya cehizlerinizi.
Bir al.
Allah daha çok versin.
Cehizleriniz hazırlandı. İnsanlar var mı? Cenazeyi duydunuz mu? Gelecek miymiş ne zaman bir şey dedi mi?
Geleceğimiz. Mezar kazılacak diyor.
Yarın gelir herhalde herhalde. Biz anlayamadık değil mi ses?
Öyle.
İstanbul daha uzak.
Mezar kazılacak.
Ha.
Kuzum da deli. Getirdik.
Gitti.
Kasil mi yağlayacak?
Ver bakayım onu bir yumuşak pişirelim.
Neyse al şunu da şu buradan da.
Yumuşak pişir.
Hamur kaçtı.
Yumuşak şimdi sen
Ben de muhtar falan şeyi sermesem dedim de köşe. Battaniyeyi serdim de.
Engelden geçti yağmur. Şu boru da. İndirdik koyundan.
Yasin koltuğuna ayarla geçti.
Evet.
Tahtına oturdu. Yağlama işi Yasin'den sorulur. Yasin bu işin kralı. <laughs>
Tatlı. <laughs> Evet, bekliyorum. <laughs> Bir dur bir. Şimdi nasıl yağlayacağız abi ya?
Şunu öne koyacağız.
Nasıl yağlı?
Ekmeğin altına.
Nasıl yağlayacağız
Onu senin yanındaki.
Altına ekmek attım ben.
şimdi, mis mis kokacak.
Aldım ben.
<laughs>
Altına ekmek koyun.
O da kurumuş mu?
Kurudu.
He he, hamuru
Mis mis kokacak şimdi.
Ayasın bir de dolap poşeti alıp da eline verseydim. Çok iyi yağlanırdım ama. Ekmeğin yumuşak yeri var yırt oradan.
Elimi değmem ki.
Öylece yağlardınız.
Ekmek kurudu herhalde.
Döndürecek ki.
Ben döndüreyim.
Ne?
Ben döndüreyim.
Bilecek burayı.
Tam şey ateş oldu ki.
Taşı.
Şişiyor. Oo.
Ha, güzel oldu işte.
Buhar kabardı.
Ben de unuttum.
Ver. Bazısını döndüm.
Ha. Bugün elini, ayağını, her şeyini iyice yıka bir yat. Vallahi kimileri büyük oldu ama beze yetiştirdim bakalım.
İnekler geldi mi Yasin?
Yo.
Sessizliği.
O işi ama ayla geldilerim bak kaydan sizin yanında. Nereye sürersin?
Çatı var.
Durmazlar hemen bağlar yanına giderlerim işte. Fatma dört yok evvel diyorum.
Duruyorlar açmışlar.
Tabii. Bir gün böyle. Ot yok tabii.
Ot yoksa canım alın alın yerine şey kalacağım.
Allah.
Gelip yatak Allah Allah.
Böyle
Yo.
Ta şu an var belki
İşte zaten katarız koyun
masada olunca bir değişik oldu ya.
Aman yanında
Dün gelmedik neyse kaç oraya aldım.
Nasıl bu işi <laughs>
Evet o ne gider de o güne geçti o ağır mübarek
Hazır ettin.
böyle yağ aktıramadın ya.
dedim, dost gittim uğracıdım.
Ne?
Dolaptan yeni çıktı ha.
Suratını öyle uğraştım. Ama gayrı Allah'ım bilmiyorum.
Oh. Oo, abi ya işkence şimdi bu.
Muhtarın malı böyle derse dedim.
<laughs> Canım çekti mi?
Öleceğim.
Sabredin.
<laughs>
Sevabını atarım.
Sıkıverin de yenge şimdi.
<laughs>
Sabredin akşama da.
Evet arkadaşlar, biz bitiklerimizi yağlarken yaparken bakın ne güzel bir güneşli yağmur tuttu. Vallahi inşallah devam eder biraz. Oh, mis gibi toprakta koktu vallahi. Her yer yağmur ne güzel, her yeri temizliyor, her yeri ışıl ışıl koyuyor. Bakın yağmur yağınca yeni yeşermeye başlayan ağaçlar bile daha bir belli oluyor böyle. Kirazımız da açtı. Evet arkadaşlar, iftar vakti yaklaştı. Vakit gelecek, çatacak inşallah, acıktık. <laughs> Millet ortalıkta yok. Ebem var, babam var, ben varım. Sofranın başında bekleşiriz.
Acıkmış.
Acıktık biz. Millet acıkmamış herhalde daha. Ve ezan okundu. Kaç gece? Kaç gece bugün?
41 geçiyor.
41, 42 değil miydi bugün? Hani imsakiye nerede?
Konya 42.
Allah, bura acaba Konya'dan önce mi sonra mı? Ver bak.
Hani nerede millet, ezan okundu.
Millet geliyor. Geliyor. Yasin ben de onu da
Kaç geçeymiş bugün ya? Bugün ne pazartesi.
Kumpirli mi koyayım birer keşli mi koyayım yine?
42 geçe.
Hiç kumpirlerimi ısıtalım.
42 geçe.
Kumpirli mi ısıtalım?
Keşli ısıt. Ben keşli severim.
Sen kumpirlemeyeceksin. İyi o zaman
Tamam.
42 oldu lan.
zaten bir işi yok.
Bozabilir miyiz?
42 mi oldu? Bozalmaydı.
Ha.
Hepiminin bekleyişine.
Bir iftar oldu.
Hepime ver. Olmayı ver.
Milleti
Allah Allah.
Metin ne lan?
Allah.
Ne olur?
Aa.
Hani?
Tuttuğu oruçlar kabul etsin hepimizi. Betül sen acıkmadın herhalde.
Baba onu oruç tutmadı ya.
Acıktım.
Ha, keyif keyif.
Tabii baba ona ara verdi.
Hurmacık tık tık tık.
Bir tane eksik mi lan?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Buyur.
Dayı sen dün 7'şer saymadın mı herkese?
Hayvadık lan. Ebe iftar oldu da yedi.
Hurmacı dayı. Ebe.
Ebe aç aç orucunu.
Yedin kızım.
Ezan okundu.
Ben de su isterim.
Hı, ye.
Dayı bana da katsana.
Bekle ya.
Ateşin başında çok susadım ben.
Bana verin ben kaçayım.
Ya bir bekle ya. Allah Allah.
Anneciğim bir kaşık getirdim.
Beklesen oruç mu tuttun da acele et.
Hadi kuzum bir kaşık getir.
Daha ne yapacaksınız?
Hadi benim. Bir tane.
Ebe Allah kabul etsin.
Aa.
Sağ ol kuzum. Allah sana kabul etsin Mustafa.
Amin. Hani bu millet nerede?
Hı.
Hani millet nerede?
Ne?
Hani bu millet nerede?
Nedir ki?
Sen duyma.
Aman aman dur ben öyle.
Bu millet nerede?
İşte onları ona sorarım ha.
Değil mi? Neredeler bunlar? Biz varız.
Presler gelmedi.
Dur.
Bu su soğuk ya.
Şey özlememişler herhalde keşli ekmeği.
Buz gibi.
Bizi de mahvetti kendini de.
Paralar da pek güzel olmuyor.
Evet sonunda bizimkiler sofraya gelmeye karar verdi arkadaşlar.
Ay orada var.
Yasin falan dışarıda yatacağız herhalde bugün.
Dışarıda yatacağım.
Baksana.
Getirin ya. Öyle onun hayalini kurarım benim ikinden.
Sanki hiç görmedik.
Görmediysek acıktık.
Aa,
Bana.
Ne oldu?
Başka hayal kur.
Lan bir
Ne mi etti?
Anne çatal var mı?
Yok kızım kaşık getirdim ya.
Şunun hayali kurulmaz mı değil mi arkadaşlar?
Ana hadi annem diye çatal var da.
Bol tereyağlı, kızarmış.
Evet biraz.
Şu bakayım.
Niye herkes bırak?
Ay Mustafa
Ne bileyim.
Bulabilirim.
Anası gitti.
Nasıl benim gözümü tutuyor bunlar?
Babam çayını
Ben yağlarken kokusu mis mis geldi. Lan ben hurmayı falan unuttum.
Usul.
Hurmayı oruç açarken. Bismillahirrahmanirrahim.
Orucu bir tık açacağım.
Sen ulan usta.
Kes abi. Öyle neyse.
Bütün bütün hepsi bütün.
Dürümünü yap. Yemeğe başla. <laughs> Tadı unutmuşuz ya.
Teşekkür ederim.
Bardağın hangini alacağım? Güzel taş değil.
Ben bardağımı nereye koyacağım?
Başıma.
Çek.
Koymuş bunu.
İçi koy.
Oraya koymayacağım.
Hı?
Ne diyor Allah razı olsun.
Güne kurtarsın ay. <laughs>
Neydi?
Güzel bir şey ya. Bir türlü
Üç yemekten biraz kurtulduk.
Bayağı dinlendik.
Ebem uyudu ben ders yaparken. Aldı yastığı. Mışıl mışıl uyudu.
Yaptı.
Bakın ekmeğini de veriyor. Eylediğini.
Bugün Bekir'in ekmek yapışını çekmek dersi vardı.
Abi kızacak ama.
Allah razı olsun.
<laughs>
Beni sordu babam.
Biraz kızacak.
Da ayağına. Dedim şey yapalım. Dedi bunu beni kesti.
Kumpirli.
Ders zamanında
Kumpirli mi?
Babam en sıcak kumpirli onlar şey gelsin. Soğumuş biraz daha.
Bırakmamışsınız buna. <laughs>
Tuzlar aralım.
Keşkek nereye?
Ay ben de var.
Tuzlanır.
Normal katıyoruz. Balı da okunuyor.
Evet arkadaşlar, bir kez daha iftar sevincine ulaştık. Karnımızı doyurduk elhamdülillah. Bakın burada kim var? <laughs> Bizim evin yeni şeyi var. Ayıcığımız var. <laughs> Betül'ün babası hediye getirmiş bunu. Benim kadar var mı? <laughs> Evet arkadaşlar, bir de şey ya, bizim köyde diğer YouTube'da video çeken birisi var. <laughs> O bir diğer bir kişi video çekerken oruç tutmazken falan denk gelmiş de yorumları okuduk falan. Yok Karacahisar'da kimse oruç tutmaz. Yok Karacahisar'da Ramazan gelmemiş falan. <laughs> Vallahi bizim köyde herkes orucunu tutar can. Bir aileyle kocaman köyü de <laughs> yargılamışlar da. Allah şükür bizim köy o konularda iyidir, oruç tutar. Biz de Karacahisarlı olunca biraz zorumuza gitti. O yüzden <laughs> söyleyeyim dedim yani.
Hem çalışırız hem tutarız.
Evet, bu videomuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bay bay.
Ne? O.